Söke'nin yarı final heyecanı yaşayan kısa filmi Beyaz Bandanalı Çocukların galası gerçekleştirildi.
Yapımcılığını Selami Taner, yönetmenliğini Selami Taner ve Barış Demirkaya'nın yaptığı Beyaz Bandanalı Çocuklar filminin gala gösterimi yapıldı. Recep Yazıcıoğlu Kültür Salonu'nda gerçekleşen galaya İlçe Kaymakamı Ümit Hüseyin Güney, Söke Belediye Başkan Yardımcısı Mustafa İberya Arıkan, AK Parti Söke İlçe Başkanı Sibel Menderes başta olmak üzere çok sayıda davetli katıldı. Lösemili bir çocuğun gözünden hayata bakışın aktarıldığı Beyaz Bandanalı Çocuklar yakın zamanda İsveç'te yarı finalist olmayı başarmıştı. Söke Kaymakamlığı ve Söke Belediyesi başta olmak üzere birçok kurum ve kuruluşun desteğiyle yapılan film tamamen Söke'de çekilirken oyuncular ve teknik ekip de Sökeli sanatçılardan oluşuyor. Filmin gala gösteriminde teknik ekip ve oyunculara, filmde katkısı olan kurum ve kuruluşlara teşekkür belgeleri takdim edildi.
Değerli protokol, basın ve tüm misafirlerimiz. Yavuzlar My Life olarak düzenlemiş olduğumuz Beyaz Bandanalı Çocuklar Uluslararası Festival Filmi galamıza hoş geldiniz.
Hep birlikte olduğumuz için çok mutluyum. E, Lösemili e, Çocuklar Haftası'nda, iki ve sekiz Lösemi Haftası'nda böyle bir e, galayı denk getirdiğimiz için de şanslıyız diye düşünüyorum. E, burada Barış'la beraber e, şunu hedefledik. Amacımız şuydu. E, lösemi hastası olan çocukların iyileşebileceği, e, Türk doktorlarının, hekimlerinin e, iyileştirebileceği bu hastalara umut olmak istedik. E, umarım elimizden geleni yaptık. E, takdir sizin.
Ee, Beyaz Bandanalı Çocuklar, e, lösemiyle ilgili çektiğimiz bir film. E, lösemili bir çocuğun penceresinden bakmaya çalıştığımız bir film. E, ben Selam abiyle beraber hedefi yakaladığımızı düşünüyorum. Gerek kullandığımız metaforlar, gerek filmin içine gizlediğimiz önemli değerlerimizi de ön plana çıkararak e, bunu başardığımızı düşünüyorum. E, dört film festivalinden de gösterim seçkisi alıp İsveç'te yarı final görmesi e, bizi ayrıca onurlandırdı. Söke'mizi temsil ettik çünkü filmimizle.
Önemli başarılar yakalayan, ülkemizi ve Söke'mizi temsil eden ve bizleri gururlandıran filmde Hasan Akbay, Ercan Akbay, Sevgi Sonsualp, Gökçenaz Yalmaç, Selami Taner, Alperen Çiçek, Mustafa Evecan, Hamdi Akgül, Uğur Gürses, Ramazan Çal, Gönül Sıla Besli, Naz- Nazım Yılmaz, Emine Yılmaz Atasever, Eylül Su Gökhan, Piruzan İlhat, Kübra Altunlu, Keramettin Temiz, Erkan Ceylan rol aldılar.
Merhaba, ben Hasan Kıvanç Akbay. Ee, Vakıfbank İlkokulu'na giden dördüncü sınıf ve bir e, sınıf öğrencisiyim. Bugün e, Beyaz Bandanalı Çocuklar filmini izledik ve e, beni çeken Selami Taner ve Barış Demirkaya çok teşekkürler. Saygılarımla görüşürüz.
Sağ ol Sayın
Söke Kaymakamı Ümit Hüseyin Güney ve Söke Belediye Başkan Yardımcısı Mustafa İber Yarıkan da yapımcı yönetmen Selami Taner'e plaket takdim ederek kutladı.
Türkiye'nin e, bilinen yüzlerinden, gülen yüzlerinden sağ olsun. Uzun yıllardır e, sanatın içerisinde Söke'mizi tanıtıyor, bizleri tanıtıyor. Bu anlamda kendisinin yirminci sanat yılı ve kendisine Levent Başkanımın isteğiyle, e, Levent Başkan adına böyle bir plaket hazırladık. Kabul ederse çok mutlu oluruz.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Söke Belediyesi'ne, başkanımıza, sizlere çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Her zaman benim destekçim oldular. Olmaya da devam ediyorlar. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Tamam değil mi? Oldu değil mi?